Neden oturmuyorsun kızım? Konuşacaklarımız uzun, yorulursun.
Yok. Böyle iyiyim.
Kimsen var mı Ayşe? Akraban filan? Sana bakabilecek, gerekirse güvenerek yanına sığınabileceğin kimse? Çocuklarınla yalnızsın demek, bir başına. Peki, elinden bir iş gelir mi? Yakında o gecekondular yıkılacak. Perişan olursun kızım, perişan olursun. Ne yapar senin gibi genç bir kadın yalnız başına? Zor.
Gel buraya oğlum.
<laughs> Bırak çocuğu rahat etsin. Dilersen sana bir miktar para veririm ama bu para sana ömür boyu yetmez ki. Ne diyorsun? Konuş kızım. Konuşmaman hiçbir şeyi halletmez. Bir kaza oldu.
Kaza değil.
Ölenle ölünmez evladım. Bunları düşün, geride kalanları. Oğlumun senin kocana herhangi bir düşmanlığı yoktu. Tanımaz etmez.
Zeynep buraya gel.
<laughs> Gel bakayım sen. Sen seviyor musun şekeri? Gel bakayım. Oo, aman düşürdün. Geç şunları da toplayalım. <laughs> Şeker mi seviyorsun, çikolata mı? Hı? <laughs> Olanları unut kızım. İnat etme. Çocuklarının geleceğini düşün. Gel yanımda çalış. Bu eve yerleş, evin gibi otur, rahat edersin. Bak benim de kimsem yok, yalnız oturuyorum. Bunları okutur, büyütürüm.
Güzel güzel oynayın.
Merak etmeyin, güzel güzel oynayacağız. Bak şimdi ben size bir oyun bulacağım. Gel, otur. Ha, bak şimdi. <laughs> Güzel değil mi? Ha? Ha, seni, seni, seni. <laughs> Şimdi bu köpek ol, ha? Köpek olsun bakalım bizi ısıracak mı? Hı?
Hadi bakalım.
Hadi bak. Ay, ay, seni, seni, seni. Ha, hop, hop, hop. Gıdı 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 gıdı, gıdı gıdı.
Bak duydu.
Ha? Kurun işlesin.
Anahtarı yok ki. Annemde. Kaybediyoruz diye vermiyor.
Siz de kaybetmeyin öyleyse. <laughs>
Hadi.
Hadi.
Hoppa!
Takadık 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 takadık.
Hadi dede, aslan dedecik.
<laughs> Evet. Peki. Geliyorum.
Şartları değiştiriyorsunuz. Babanızla böyle görüşmemiştik.
İmzala şunu.
Bizi çok zor durumda bırakıyorsunuz.
Hayat zor. İmzala.
Babanızla görüşsek?
Lafı uzatmayalım isterseniz ha.
İyi ama Murat Bey, babanız...
Babam karışmıyor artık bu işlere. Yaşlandı. Anlamaz da. Bundan sonra benim dediğim olacak. İmzala.
Dur. Dur bakalım. Mukaveleyi konuştuğumuz gibi yeniden yazın. Benim söylediğim gibi. Sonra bana getirin. Sen bu akşam bana geleceksin. Duydun mu? Bekliyorum. Aklınızda olsun. Ben demedikçe benim yerime kimse karar veremez. Mukaveleyi bana gönderin, imzalarım.
Güle güle.
Aa, nasılsın Mustafa?
Sağlığınıza duacıyız beyim.
Evinin ipoteğini kaldırabildin mi?
Nerede Kerim Bey? Borç ödenmiyor bu devirde.
Mustafa'nın işini görecek parayı verin. İyi ustadır. İnşaatta çalıştırır, aldığı ücretten azar azar kesersiniz.
Sağ olun beyim, sağ olun.
Anne! Anne! Anne yapma!
Aa, hay Allah! Dur, dur diyorum Mehmet, dur! Hay Allah! Nereye dağıttın oyuncakları? Bir dakika oturmuyorsun yerinde.
Anneciğim! Anne şunu kursana. Ver.
Artık bu eve senden izin alınıp da mı giriliyor yoksa?
Estağfurullah, o ne biçim söz? Ben bu evin hizmetçisiyim.
Hizmetçi olduğunu biliyorsun demek. Öyleyse bir daha evin sahibi gelince kapıya dikilme.
Gel.
Buyur, beni çağırmışsın geldim.
Otur şöyle karşıma. İndir ayağını ulan! Sen kim oluyorsun da benim adıma bir takım yerlere haraca kesiyorsun ha? Yaşlandım demek, anlamam ben bu işlerden ha? Sana yetki verdim mi? Git adamları tabancayla tehdit et, vur, kır, benim yerime mukaveleler yap dedim mi ha? Cevap ver!
Baba, benden hala 5 yaşında bebek gibi konuşma.
Evet. Eşek kadar oldun ama adam olamadın.
Bu fırsatı vermedin bana.
Vermeyeceğim de.
Ben istedim ki bazı yüklerini üstünden alayım, yorulma.
Yalan söylüyorsun. Gözümün içine baka baka.
Artık seninle hiçbir şey konuşulmaz.
Otur. Söyleyeceklerim bitmedi. Biliyorum, gözün benim yerimde. Şunu iyi bil ki ben sağ oldukça ben karar veririm. Bu adam yerine getirir. Anlaşıldı mı? Yarın Avrupa'ya gideceksin.
Anlamadım.
Evet, biletin Osman'da, dövizin hazır. Git, eğlen, dinlen, ne halt edersen et.
Bu senin başının altından çıktı değil mi? Sen verdin bu fikri boğuma. Alacağın olsun namussuz herif.
Rica ederim Murat Bey. Babanızla aranızdaki meseleler beni ilgilendirmez. Ağzınızı bozmayın.
Beni zorla Avrupa'ya gönderiyorsunuz demek. Tehditle. Gitmezsen...
Gitmezsen gerisini sen düşün.
Yenildiğimi sanma. Bunu senin burnundan fitil fitil getireceğim çoban köpeği.
Yıkıl karşımdan! Defol! Bir daha gözüm görmesin seni! Oğlumu hiç iyi yetiştiremedim. Yarın 11'de gel, konuşacaklarım var seninle. İyi geceler.
İyi geceler.
Bir şey mi istiyordunuz baba?
Yo, hayır. Çocuklara baktım. Uyumuş keratalar.
Çok yaramazlık ettiler bu akşam.